Herkese merhaba. Önümde bir Galaxy Tab S11 Ultra var ve bu cihazda zil sesini nasıl değiştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açmakla başlayalım ve burada sol bölümde aşağı kaydırıp ses seçeneğini bulmamız gerekiyor. Sonra zil sesine dokunalım. Ve burada seçebileceğiniz önceden yüklenmiş zil seslerinin tam listesine yönlendirildik. Tam burada sağ üst köşede bu artı simgesine dokunabilirsiniz ve kendi dosyanıza yönlendirilirsiniz. Yani örneğin indirdiğiniz veya kaydettiğiniz bir şey varsa burada görünmesi gerekir. Ya da sessiz seçeneğini seçebilirsiniz ve buna dokunduktan sonra cihazınız temelde gelen arama hakkında sizi bilgilendirmek için herhangi bir zil sesi kullanmak istemeyecek. Bunun altında önceden yüklenmiş zil seslerimiz var ve belirli bir zil sesini nasıl çaldığını duymak isterseniz sadece üzerine dokunmanız yeterli. Oldukça yüksek, o yüzden sesini biraz kısayım. Aslında bu anahtarı kullanabilirim. Ve temelde olay bu şekilde işliyor. Diyelim ki zil sesi olarak yağmur damlalarını kullanmak istiyorum. O zaman sadece üzerine dokunun ve geri dönün. Gördüğünüz gibi burada bildiriliyor. Bu da demek oluyor ki bundan sonra bu cihaz gelen aramaları bana seçtiğim zil sesiyle bildirecek. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.